Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Barış Can. Yepyeni manyak psikolog psikolojik bir P B videosuyla karşınızdayım abi. Oyunumuza yeni gelecek olan kostümleri oynuyoruz. Karşınızda Psyopsi ve yanında da Psyops Shen var abi. Yani P S Y O P S diye yazılıyor ama yani şu şekilde Türkçesi de galiba zihin harekatlarım, psikolojik harekatlarım, ona benzer bir şey. Zaten psikolojiden düşünürsek, psikolojiden düşünürsek abi ona benzer bir şey abi. Psyops Y G oynayacağım. Bak base atma animasyonları göstereyim. Bak benimki çok iyi. Bak bak benim en iyisi bu abi. Base atma animasyonuna bak benim. Allah'ım. Bir de şuna bak. Ya Allah aşkına.
Abi bak. Abi.
Aa!
Aa Şafak geldi abi arkama.
<laughs>
Şafak. Çok güzelmiş abi, ben çok beğendim bunu.
Gerçekten çok güzel kostümler. Ciddi anlamda çok güzel. Ezreal'a gelen de kostüm de çok güzel abi. Sona'ya da gelen kostüm var. Shenji'yi size burada gösterdik. Bu kostümler gerçekten çok efsanevi. Eğer bunları diğerlerinde görmek isterseniz bana lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Ama hangisini daha önce atalım, bana bunu lütfen yorumlara yazın. Ki ben de ona göre bunları ayarlamaya çalışayım. Sizlere videosunu çekmeye çalışayım abi. Ama gerçekten şu base atma animasyonlarına bile böyle hayvanımsı bir beğeni gelir diye düşünüyorum ya. Cidden çok güzeller çünkü. Gerçekten çok güzeller. Zaten ben bunu her defasında söylüyorum arkadaşlar. Oyuna yeni gelen şampiyonlar veyahut da yeni gelen kostümler hep yeni nesile göre böyle uyarlanmış. Yani eskiden çıkan kostümlere bak ya da bundan bir ay, aman bundan bir sene önceki kostümlere bak, bir de şimdiki kostümlere bak. Sistem gitgide geliştiğinden dolayı büyük ihtimalle öyle düşünüyorum ama gerçekten mükemmel bir kostüm atılmış abi. Hemen Q büyüsünü zaten görüyorsun, bir ışıncık, böyle bir ışın darbesiyle böyle gidiyoruz. Şunları böyle arkaya doğru çekmek istiyorum. W'su da çok güzel ve ultiyi açtığında da çok güzel. Ayrıca bir de ultilerin kombolaması var abi. Shen bana ulti attığı zaman gerçekten çok güzel bir görüntü çıkıyor ortaya. Ben hemen şunları bir keseyim. W'yu da hemen size şurada bir göstereyim abi. Bak W'ya bak. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Base atarken maskesini çıkartıyor. O hani böyle şişelerle koyduğumuz bir cosplayler vardı ya. Onlar çıkıyor abi. Onun yerine ise tek gözlü bir adam geliyor. Emir'in karşısında bu arada Yon var. Ona da geleceğim. Yon hangi yöne? Yon'a geldi Emir'in karşısına. Hangi yöne?
Yone demiş abi o ne, o ne demiş, yone, yone de demiş abi hangi o ne?
<laughs>
Ne kadar komik.
Ben de bir tane geliyorum.
Aa Emir! Emir!
Geliyorum abi, kaç, kaç abi.
Emir öldüm.
Abi ya.
Abi adam ebesinin nikahından geldi bana ya. Oğlum Rengar var ya, senin o kafanı kesip kesip üzerine var ya kelle paça yapmasam, onu da izleyicilerime ısmarlamazsam benim de adım Barış Can değil. Nerede lan bu kedi? Pisi pisi. Oo, gördün mü espriyi? Kam pisi pisi. Bak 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 gel. Kam kam kam. Rengar. Kam. No F. Lan kam oğlum, kam işte ya. Lan. Level beş abi bu. Kaçtı galiba. Kaçtı kaçtı bu. Oğlum adam beş saat bizim bekleyecekti anasını satayım burada. Rengar senin içinden geçeceğim ya. Gerçekten geçeceğim arkadaşlar bu Rengar için. Öldü de Master yiyecek bir tık sıkıntılı abi. Zed gene...
Zetken öldü. Ben de geldim buradan. Bakayım gelecek mi sana? Tamam. Gir abi, şuraya gitmem gidecek. Hop, tutma yok mu?
Abi kullandım ya.
Ulan ben tuttun zannettim ya. Başka bir şeyi tuttun Emir.
Arkaya alıyordu.
elli saniye.
Öldün galiba.
Aa, eğer bir gelirse şu kardeşim.
Adamlar oynatmama taraftarı Emir.
O oynadığımız zaman da F F veriyorlar abi.
Abi gerçekten bu arada bu bizim ikinci videomuz ha. Demeyecek de çok güzel bir oyun çıkardık. Adamlar F F verdi. Çok ciddi. Bu P B'de bu video çekmenin sıkıntısı bu. Tam diyorum okey. Bir de yani böyle tam kasmışım. Kafa kesiyorum abi, yok adamlar F F çekti direkt ya. Ben level altı olup bir botu deneyebilirim. Emir biz bunu ikili kese, kesemeyiz değil mi?
Deneyelim abi istiyorsan, ultim var.
Yo. Atla bana. Atla bana. Tamam abi.
Ama E yok abi ya.
Gir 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 gir. Deneyeceğiz. Keseceğiz bunu Emir. Yat lan aşağı.
Aa aldık abi, tamam. Abi pisi yok.
Oğlum ikimiz Cyclops.
Gücü abi bu. Cyclops abi işte.
Ya adam Rengar öyle gel pisi pisi. Kan pisi pisi.
Dur abi ben beni Şafak'la yalnız bırak abi.
Sen gene bir şafağı bir geri getirsene. Sen bir şafağı geri getir.
Abi bak bak geliyor abi, kelebek olarak geliyor hem de. Aa abi bak geldi geldi <laughs> Şafak.
Atlasın senin üstüne. Tamam kaç. Oğlum kaçsana. Tamam aldım ben bunu. Ölme. Çok güzel. Çok güzel abi. Helal olsun. İttir abi bunları. Al bunları abi. Gel gel gel. İttir bunları. Tam vaktinde geldim. Ya Master Yi ile ilk başta tabii ki fightlarda olduğunuz saniye önemli. Al abi onu da. Al al al. Rengar'ın ultisi yok. Rahat rahat takılabilirsin. Sadece birkaç tane itemciğimi almam lazım üzerime. Gerisi bende. Oo öldüm mü Emir? Sana gelsem kurtarır mıyım? Zor. Ama kaçtın.
Abi kaçtım.
Çok güzel.
Kaçtım. Flash'ı da yok abi.
Çok güzel abi.
Flash attı üstüme.
Yo, ben ormanımı döneceğim ya. Onunla uğraşamam şimdi. Aa mide gidiyor. Oo.
Sona yok abi. Aa sona.
Aa, Emir çık çık çık.
Kandırayım mı abi adamı?
Yok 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 yok. Ahri de var. Ahri de var. İkimizi keser abi. Ulan Zed. Güzel oldu güzel. Well played. Emir ultin var mı?
Var abi.
Ma Rengar da oradaysa. Bana girsene. Bana gir. Bana gir.
Girdim.
Bana gir. Aha Emir bana ulti. Fast. Gidiyorum alana.
Gir gir abi, gir gir gir.
Opo gitti. Tamam çok güzel. Bu da gitti, bu da gitti.
Yakaladım abi onu.
Diğerini, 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 diğerini abi.
Kuyruğundan tuttum abi.
Yavaşlat onu. Yat oğlum sen de aşağı. Ne olan bizim çocukları kestiniz bu kadar.
Helal be.
Adam olun oğlum, adam olun oğlum. Böyle abi, bu oyun bu kadar basit ya. Master ile sadece bak tek sağ klik şampiyonu. Buna her türlü hemfikirim abi. Kesinlikle bu karakterle sağ klik atıp oyunu kazanabiliyorsunuz. Sadece tek yapmanız gereken Q'yu güzel dakikalarda atmanız lazım. Tam kule size vuracakken, adam size skill atacakken Q'yu basın. Oyun zaten tamamıyla free win anasını satayım. Gerçekten. Bir de takımınızda bir tane healer olması lazım. Hiper taşıyıcı gibi düşünün bunu. Nedir o Jinx gibi düşünün ya da işte ne bileyim o Vayne gibi düşünün. Bu hiper taşıyıcılar gibi yanına böyle bir tane shield veren, hızlandıran bir karakter lazım. Ki bizde Yuumi var. Bir de Cyclops şey var abi. Psyops. Sen söyle. Ben bunu alırım bu arada. Tamam aldım ben kulenin gold'unu. Çok güzel. Ben geriledim abi. Bu boş kaşınıyor bu arada ya. Sona çok kırılgan olduğunu unutuyor. Bak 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 çaktırma. Tamam mı? Bekle. Orada olduğumuzu zannediyor.
Aha bu ne yaptı?
Ha, selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Tamam abi. Güzel güzel. Aa tuttun onu, tuttun onu. İkisini de tuttun, çok güzel.
Ya.
Tamamdır oğlum. Kafayı yediler bu arada. Abi Zed geliyor. Korkuttum sadece. Tamam Zed aldı onu. Onlar da Vadeli Ahmet'ini aldı. Bu mudur yani arkadaşlar?
Uy.
Bu mu olsun? Yani cidden bu mu olsun arkadaşlar? O nereye gitti lan? Zed nerede? Zed uçtu.
Size ha şey demiş.
Uçtu. Zed'in uçmasını gördüm ben orada. Güzel abi. Onlar büyük ihtimalle üst koridoru açacaklar direkt Vadeli Ahmet'in. O yüzden bizim direkt burada almamız lazım. Emir kesersin onu ya. Çok rahat kesersin. Sen de sen de o. Oo Emir öldün. Öldün. Sana gaz vermese miydim acaba ya?
Abi direkt kaldırdı beni.
İyi oldu, iyi oldu. Surrender çekeceklerdi. İsteyerek öldün, tamam. Biraz zor kanka oraya girmen.
Öldü bu.
Kanka.
Bir saniye abi ulti.
Kanka.
Geliyoruz abi. otuz saniye ot-
Oha. Oğlum bizim adam çok bok yolunda öldü bu arada. Neyse neyse ben şu oğlum dört nokta dört K param varmış benim. Farkında bile değilim. Dur hemen hallediyorum abi, hemen hallediyorum. Aa.
Gerçekten öldü bu arada.
Oy.
Uy.
Abi böyle supportları sevin ya. Bak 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 Emir. Yok bu girmem.
Var abi var var var.
Allahu Ekber. Emir at bana ultiyi.
Geldim abi.
Emir at bana ultiyi. Tamam çok güzel. Çok güzel abi. Hop. Tamam bu da gitti. Abicim yat lan aşağıya.
Uy be.
Kardeş fazla lafa gerek yok ya. Bırak o vadinin alameti vursun bırak. Bırak o vadinin alameti gitsin takılsın oralarda. Abi ben diyorum beni sinirlendirmeyin. Kamp pisi pisi. Ye. Balans anasını satayım. Bundan sonra balans lan. Ye. Kardeşim hemen çıldırdılar. Ya şu Master Yi'yi bana oynamayı yasaklamışlardı arkadaşlar. Gerçek oyunu ilk başladığım zaman A P Master Yi oynuyordum ciddi anlamda. Rahmetli Erhan'ın bana ilk öğrettiği karakter buydu çünkü. Mid'de oynuyordunuz abi. Deathfire alıyordunuz bir de ölüm ateşi. Basıp Q atıyordun ama geberiyordu. W'da direkt canım Allah belasını ver. Bu ne be kardeş?
Yine ya.
Ben bu karakteri almayayım, adamlar direkt surrender çekiyor.
Üf.
Bu ne ya? Arkadaşlar gerçekten Psyops yi fazla güçlü, fazla broken. Gördüğünüz gibi ağlıyorlar. Şu oyundan işte burada bu P B'de trollüyorlar ve gerçekten hiçbir işe yaramıyor bu P B'de trollemeleri. Buraya P B'ye bakmaları lazım. Ya test serverin bile, test serverinde bile bokunu bokunu çıkartıyor.
Rahatsız edici bir durum abi ya. Evet. İnsanlar bir kere ölüyor. Çıkıyor oyundan abi.
Ne ya, oynamayalım mı arkadaşlar? Bırakalım mı? Tetris falan mı oynayalım artık? Yani yaşlan. Yo bu ne abi? İki vuruyoruz tokadı pat çıkıyorlar oyundan. Kill alınca nasıl ama erkekleştiler? Hop ormanında oynamalar falan. Ne oldu abicim?
Abi işte korkuyorlar abi. Biz öldükçe abi çok şey sanıyorlar. Abi bir şey soracağım bu arada. Acıktın mı?
Acık acıktıysan Master Yi. Master Yi.
Abi acıktıysan abi Master Yi
Ya gerçekten ben anlamıyorum. Hızlıca diğer oyuna geçelim. Bir de hızlı o demeyecek, bir daha böyle ağız tokat kırdığımız oyuna bak. O da zaten hızlı bir şey. Şimdi videoyu beğenmeyi unutmayın abi. Let's go. Oğlum midde Ziggs şeyimiz var. Evelimli lan adam kill aldı anasını satayım. Şoklarımı yaşıyorum şu an. Gerçekten şoklarımı yaşıyorum abi. Çek bakalım kılıcı bir kendine.
parlıyor abi böyle. Bak abi.
Oy top halinde geliyor.
Archer aydınlatması var abi.
Bir de <laughs> harcı.
<laughs> Işıklı mışıklı abi çok hoşuma gitti.
Bir de şey top gibi geliyor sana. Hop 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 hop. Emir ben bununla fightlayamam.
Aha geliyorum abi.
Bir dakika.
Geliyorum abi dayan.
Tamam ben adama vuracağım. Ben adama vuracağım. Hiç sıkıntı yok. Tamam abi. Hop. Tamam çok güzel. Çok güzel abi.
Flash attı abi.
Abi mid'i kapatması lazım burayı. Mid. Abicim at flash'ını. Gayet güzel, kes onu. Tamam.
Kestim abi. Akali geliyor abi.
Gireriz buna aslında. Gireriz buna. Bir dakika hop. Bana gelmedi, tamam ben geriledim. Bana oynayacak büyük ihtimalle. Atma sıkıyor. Çok güzel lan Emir. Allah'ım.
Abi vuruyorum. Vuruyorum abi kestim. Kestim abi.
Oy. Emir ne yaptın lan?
Efendim abi. Abi ben şey...
<laughs> Oğlum sen şenmeyin artık ya.
Abi ben şendim, şenlendirdim.
Gerçekten <laughs> yok Şener Şen anasını satayım. Gerçekten bak en sonki yaptığımız esprilerden sonra yone hangi yöne falan dediğimizden sonra abi bayağı millet yorumlarda yok abi benim dedem kalp krizi geçirdi. Videoyu açtım. Abi adam kendine geldi, videoyu kapattı. Abi bilgisayarı dışarıya attı. Abi intihar etmeye gidiyorum falan, çok yorum geldi. Öyle şeyleri yapmayalım. Öyle espriler kötü ama Şener Şen güzel.
Tamamdır abi.
Bir de şenlendirdin yani orayı, gerçekten şenlendirdin. Abi bu adam bunu da mı aldı?
Teşekkür ederim abi.
Yok bunu almamıştır ya. Aldı mı bunu cidden? Vay anasını satayım. Oğlum bizim adam ne ara şattan? Abi adam level beş oldu ya. Ya ne ala ne? Ya abi karşı L C S takımı kurmuş. Bizim takıma bakar mısın? Gerçekten bütün manyaklar hangi karakteri aldığı belli değil anasını satayım. Şuna bak. Nunu Orman var. Tabi bizde Mastery var da Mid Evelynn neymiş ya? Adam iki kill aldı gerçi. Çok bir şey demek istemiyorum. Ben şuradan bir ormancığımı döneyim abi. Çünkü zaten Akali'nin şeyciği yok. Flash yok. Akali'ye hemen giderim. Bir W'sunu atsın, biz onu keserik kardeş orada. Emir sağa doğru geliyorum ha. W'sunu attırsan o adamın. Tamam çok güzel.
Attırdım abi.
Ölmezsin ama değil mi? O öleceksin Emir. Emir öleceksin. O çok güzel.
Yok abi kandırdım.
Tamam.
Ultim var abi.
Tamam ben bunu alırım. Ben bunu alırım. Hiç sıkıntı yok. Smite'ı verelim şöyle. Hop Q. Atlamasın ya. E ile atlamasın sadece. Hop ultini aç.
Aa arkadan.
Ultini aç. Emir.
Arkadan Nunu kesti abi beni.
Ya.
Abi Nunu Nunu avladı abi beni.
Ulan sana güvendim.
<laughs> Adam abi.
Bu oyun kesinlikle M R botu alacağım abi ben. Ulan anasını satayım, ben de sana güvenip gireyim dedim. Adam hayır level altı oldu, level dörttü. İlk baktığımda level altı oldu adam ya. Neyse sıkıntı yok, halledeceğiz halledeceğiz. Abicim gel bana.
Geliyorum abi.
Aldık biz bunu. W atıyorum ben. Hop vur buna. Zoe'den kaçamam. Hayır hayır öldü o, öldü. Tamam aldım ben onu, aldım ben onu. Sıkıntı yok. Level altı olacağım.
Çok iyi abi. Bunu da alırız.
Tamam abi. Açmıyorum hiç ultimi. Hiç ultimi aç. Açtım ya. Vazgeçtim. Gel buraya gel. Vur abi. Vur abi. Hadi oğlum Master'isin sen. Hadi. Hadi çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Ultin çok güzeldi.
Birlikte vurduk abi. Kılıçların gücü. Abi kostümler çok güzel bu arada ya.
Gayet güzeldi bu. Gerçekten kostümler güzel.
Ultinin şeyini gördün mü abi?
Hı hı.
Videodakiler gördü ama çok güzeldi abi. Bayağı hoşuma gitti benim.
Ulti, ulti de iyi abi. Benim karakter de ultiyi açınca bir çıldırıyor abi. Değişik değişik şeyler oluyor abi buna. Geleceğim ben de.
Alamazlar ama size. Ultim var abi.
Geleceğim ben de.
Ultim var.
Beyitli abi, beyitle beyitle gir, beyitleyin şunları. Bekle. At bana ulti Emir.
Atıyorum abi.
At bana. Hop gitti bunlar. Çok güzel. Buna da. Tamam devam oğlum. Ben bunu da alacağım kule altı. Deneyeceğim abi bunu da almayı. Tamam.
Çok güzel abi.
Süpersin abi.
Hop şöyle bir hareket yaptım.
Akali geliyor.
Bana vuracak çünkü. Tamam girdi bana. Abi W atamadım ya. Akali'nin o burst'ü beni deli ediyor. Oğlum seni öldürmesin. Ay sen de öldün. Oo.
Bu ne?
Tamam. Sana ulti attı.
Tövbe estağfurullah.
Sana ulti attı. Tamam abi. Kesinlikle ben aklın sonu gidiyorum. Hatta önce şu M R botumu alayım abi. Aklın sonu abi direkt. Direkt bu oyun aklın sonu arkadaşlar. Sıkıntı karşıda dört tane A P var. Yani bu oyun ben sadece birazcık dayanmam lazım. Bak Master'ın mesleği olaycını söylüyorum arkadaşlar. Normalde çok güçlü bir karakter. Ama oyunun early'sinde kasması gerekiyor ki biz bu halimizde bile üç üç dört oynuyoruz zaten. Ondan yana bir sıkıntı yok abi. Nunu ormanı çok daha hızlı dönen bir şampiyon olduğundan dolayı bir tık ondan böyle kaybediyor. Adamın smite'ının yanında ekstra bir büyücüğü daha var. Ama en güzel olay ne? Bu karakter karşısı A D ise armor build'ini alıp bam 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 vuruyor. Sterak miterak. Eğer karşısı A P ise abi aklın sonu, M R botu bunları alarak gerçekten içinden geçiyor. Bak gördüğüm işte bahsettiğim şey buydu ya. Alıyor abi adam. Nunu her şeyi alıyor ormandan. Tamam geldim. Bir saniye. Hop. Ölme. Tamam aldım aldım. Tamam sıkıntı yok. Yat lan aşağı. Artistlik yapma. Tamam bittiriyorum burayı. Yapacak bir şey yok Emir.
Tamamdır abi, sıkıntı yok.
Dağ Drake'ini aldılar. Sıkıntı değil. Keşke Dağ Drake'ini biz alsaydık bu arada ya. Bize M R verecekti.
Bot dört.
Yavaştan M R'ı düşüyorum abi. M R botum var. Mercury Boss güzel. Bir tane aklın sonu. Bakayım başka ne var M R itemi. Bekleyin oğlum siz kaşındınız. Ben bunlara ruh gömleği bile çıkarım. Yemin ediyorum sana ruh gömleğini bile çıkarım ben bunlara. Yo ölümün dansı güzel. Botta bu arada double direkt free kill ya senin ultinle. Bota oynayacağım.
Benim ultim var abi. Bir şey olursa ben atarım.
Aynen.
A P kasıyorum abi ben zaten.
Aa, bir maymun ölüşü gördük oradan.
Abi ben de öldüm galiba.
E sen A P'sin. Yok Yusu gelmeyecek. Oo. Buradan mı kaçacak o?
Abi çok güçlü ya.
Bir dakika aldım ben onu, aldım aldım.
<laughs> Ultisi ultisi yok abi.
Tamam sakin ol. Tamam.
Flash de yok.
Gel buraya gel. Yat lan aşağı. İyi shutdown aldım abi.
Çok güzel abi.
Lane'i ittiriyorum sana.
Ben de gold aldım abi orada.
Bu arada lane'i ittiriyorum sana. Ben bunu alırım bu arada. Ne yapıyor bu? Gel abicim buraya gel. Tamam vurmaya devam ediyorum ya. Nunu ne? Neyin derdindesin Nunucuğum sen? <laughs> Nunu'nun canı bir tık sıkkın diye bu da maymun ölüşü yaptı abi. No, Emir gelmese de keserdim bu arada da böyle daha kolay oldu. Emir şunu alalım ya. Bottan ilk kuleyi vereceğiz.
Asist alayım abi, sıkıntı yok.
Bunu alalım, üstü açalım. Ne diyorsun?
İki tane kule alabiliriz belki. Bunu gelmezse.
Nunu gelecek. Nunu gelecek ama.
Tamam. W canımı dolduruyorum abi. Oynardım üzerine. Tam açmıyorum ya. Açarız istersen ama bilemedim.
Abi biraz fazla vuruyor ya. Aa ultisi gelmiş bu adamın.
Bir dakika, kestim mi bunu galiba? Double atak var. Fuck. Yo yo giremem. Double atak vardı üstümde. Of. Lan birazcık daha M R istiyorum ya. Çok az daha abi. Çok az daha. İtemim bitti zaten benim. Tamam ya, o adamı keselim abi biz. Dayı kuleyi almamız lazım artık. Tamam, ben de geldim buradan. Arka tarafta. Hop öldü öldü. Smite'ı başka attım ama öldü bu. Yattan aşağı.
Mono bot.
Tamam abi, ilk kule, ilk kule, ilk kule. İlk kule Emir. İttir buraya acele. Alacaklar yoksa kuleyi. Tamam. Minyonları geliyor çünkü. Gel abi. Direkt kafayı vur. Aa, kuleye girdiler. Bir saniye. Biz daha hızlı alırız. Herald vur. Vur oğlum.
Vur abi vur.
Lan vur.
Vur vur.
Hop. Yes, biz aldık.
Hadi.
Güzel.
Yes tamam.
Ah son anda.
Tamam abi.
Dayanabildim.
Güzel güzel güzel. Oğlum ne oyun dönüyor anasını satayım ya. P B'deydik biz.
Ne biçim ya?
Abi her şey daha yeni başlıyor.
Challenger maçına mı geldik?
Hiç sıkıntı yok abi.
Bu arada bu kuleyi de alırız seninle.
on bir level oldum ben.
Ama almayalım. Red'ine bak sen. Red'ini falan kontrol et. Tamam, teleport at zaten.
Tamamdır abi.
Tamam, saldım mı bunu? Baba bak peşimden geliyor. Lol. Öldük ama sanki. Canımı topluyorum şu an. Ah! Flash'ım var zannediyorum ya. Tamam tamam, oyala oyala. İlk kuleyi aldık. üç nokta iki K'lık bir gold var üstümde. Guinsoo'yu da bitirmem gerekiyor. Aslında Guinsoo'yu bitirip öyle mi gitsem ona? Guinsoo'yu aldım önce. Yapacak hiçbir şey yok abi. Önce Guinsoo'yu alalım. Guinsoo bizim için çok daha önemli. Ya bu da önemli. Aklın sonuna da çok az kaldı. Şimdi ben aklın sonu Guinsoo, bir de üzerinde ölümün dansını kastığımda üzerime aldığım M R'larla ve saldırı hızıyla ve can lifesteal'la abi içinden geçecek oyun. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Tamam, bottan da kule aldık. Güzel. Ya bu Drake'i de salsak mı acaba diye düşünüyorum ama bilemedim. dört tane Inferno aldı ya da dört tane şey gelebilir.
Valeri kim lan?
Abi Evelynn şu an tek atıyor. Tık tık. Ama tek de yiyor. Tamam abi, Nunu girdi ona. Hop aldı bizimkiler onu. Tamam. Kaçtı o. Kaçamadı, kaçamadı, kaçamadı. Çok güzel. Aldık abi bunu. Gel bakalım sen buraya. Bir dakika. Yavaşlat şu adamı. Nerede bu? Ward'unu daha yeni attı. Neyse abi. Drake'i aldık. Kaçtı lan sen abi şekilde. Vallahi sen de bir şekilde kaç.
Helal olsun.
Abi üç tane de bulut Drake alacağız. Güzel. Emir A P haliyle Akali'yi kesiyor. <laughs> Şaka gibi.
Abi adama sit yaptım abi direkt olarak. Çok fena sinirlendi abi.
Adamlar bir daha alıyor, okey. Benim aklı sonu da bitti. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ne alacağım? Aklı sonu bir de şey alacağım. Solar alacağım Emir.
Orospuluk.
Ben salmayacak mısın abi?
Oy.
Dead Dance alacağım. En son itemi aklı şey alacağım. Solari. Var, var mı ultin?
Var abi.
Tamam.
Gir abi.
Oğlum ne yaptın lan? Lan böyle değil.
Gir gir gir. Abi alırız. Ben sana bir şey diyeyim mi?
Tamam.
Bu, bu değişik bir şeye benziyor.
Emir at ultiyi bana. Tamam oğlum.
Attım abi, attım.
Bu gitti. Bir de şuna Q. Hop bu da gitti. Yat lan aşağı. Gel buraya.
Süper.
Hop kardeşim.
O da o da abi. Koş abi koş.
Kardeşim. Oy.
Hadi be.
Tamam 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 tamam.
Abi canavar geldi
F F verecekler abi. Şimdi çıldıracaklar, F F verecekler. Hiç gerek yok. Flash'ını aldık ama. Ha, iki level farkı yedin mi kardeşim sen şimdi? Ha? Tamam gayet güzel.
sana.
O adam ikimiz de kesebilir ama beni kesemediler. Ha heal verdi, çok güzel abi.
Tuttum abi, tuttum.
Nerede lan? Yavaşlat onu. Hop yat lan aşağı. Kapat o bilgisayarı.
<laughs>
Akali'nin E'si buff yedi ya. O da sıkıntı abi. Çok şey değişiyor ya. Önümüzdeki yamada yemin ediyorum var ya, oyun çok elli altı olacak abi. Çok. Oyunda her şey değişiyor anasını satayım. Benim aklın sonu bitti. Ölümün dansı da biter. Oy.
Ultim yirmi saniye abi benim. Diğer fight'a gene gelecek.
Senin yüzde kırk C D R oldu diye ama daha olmamış yüzde kırk. Güzel.
Bulmadı abi ama şeye girdim, bu ulti attığım zaman cooldown veren ürünü girdiğim için hemen geliyor abi.
Hop bizim Ziggs'e girdi. Tamam abi. Geldik. Geldik Ziggs.
Abi.
Geldik oğlum. Tamam ben aldım bunu, ben aldım. Gel kardeşim. Kardeşim Guinsoo bak tetiklendi, kendine gel.
Üf, üf.
Guinsoo tetiklendi mi bırakacaksın abi. Sadece Q büyüsünü ya bir skill yerseniz ya da bir vuruş yerseniz tam o ana.
Hayır ya.
E bu ne be? Bu ne?
<laughs>
Bu ne oğlum? Eşek dayağı yedik. Bundan sonra da çıkmak olmaz ki. Surrender ne lan? Oyun yakın da ha. Ama Master'ı alma iki dayak yedi, surrender çekti ya. yirmi dokuza yirmi altı ya oyun.
İnanılmazlar ya.
Abi çok